Gel. Alayda olduğunuzu bilmiyordum komutanım. Keşke olmasaydı. Bu karargah destek bölüğündeki koğuşçu Şakir mi komutanım? Evet. Levent'le birlikte eğitimdeymiş. Durumu senin anlatmanı istiyorum. Emredersiniz komutanım. Çok üzgünüm Levent. Ben de komutan. Gidip askeri çağırayım. Levent. Emredin komutanım. Senden bir şey rica edeceğim. Ben daha önce hiç böyle bir konuşma yapmadım. Ben anlatırım durumu askere. der. Hadi be abi be. Bak ne güzel bir gün. Tabiatın kucağında somurtulur mu be kardeşim ya? Abi harbiden ya yüzün gülsün biraz. Boş ver bunu der. Alışığım ben. Geçer birazdan. Aman abartma. Hem bak ne kadar güzel bir gün. Yani. Hem bugün. Teyzeler günü. <laughs> ne teyzesi burada? Abamcı teyze. Allah. Aba teyze adamcı teyze altınlarım çalındı bulamadım avamcı teyze Avamcı teyze gel buraya Allah aşkına gel karakola gittim şikayet ettim aradım taradım bulamadım karakola gittim şikayet ettim aradım taradım bulamadım Şakir! Ee, komutanım, e, Şakir e, benim yüzümden... Hamza Deli Pınar Erzurum, Gökhan Sıram Ankara'dan emredin komutan. Doğrudur komutanım. Neredesiniz siz? Bir de size özel davetiye mi gönderelim? Yok komutanım bir şey oldu hadi teyze. Bana bak bırak gevezeli Hamza hemen yerine geç. Geç hadi tamam, tamam. yürü. Gerilmeyin ya. Normal aralık izahe gel. Uzat kolları uzat. Ya nereden çıktı bu yürüyüş eğitim ya? İleri. Bak. Hah kartop. Ee? Niye sivillerini giymiş bu? Komutan, kartopuna ne oldu? Kartopunun kuzeni, doğuda askerdi. Bir çatışma esnasında şehit düşmüş. Bayram mı? Таа се рече на педал! at